Sıcak oldu.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı günler, hayırlı günleriniz olsun. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Allah iyilikler, sağlıklar versin. Evet. Biz de iyiyiz Allah'a şükür arkadaşlar. Çok şükür. Bugün Ankara'da yağmur yağıyor. Hava yağışlı. Ablam torunu almaya gitti. Biz de yukarı ablamın büyük kızına kahvaltıya çıktık. Oradan indik şimdi. Ablam torunu almaya gitti. Ablamın kızıyla ikimiz yemek yapacağız.
Merhaba, hayırlı günler arkadaşlar.
Hayırlı günler, yeğenimle yemek yapacağız Allah nasip ederse.
Evet.
Bakalım ne pişirelim, ne düşünüyoruz arkadaşlar. Ne pişireceğiz bakalım.
Pırasa.
Ben yeşil pırasa getirdiydim, ondan yapalım dedik. Yanına bir daha bir şey yaparız. Zaten üç kişiyiz. Ablam, ben, kızı. Pırasa pişiririz, yeşillik, bir de bir şey daha yaparız. Yanına yeriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Pırasa getireyim ben teyze.
Pırasa getirdim sen. Sizler ne yapıyorsunuz, ne diyorsunuz arkadaşlar, iyi misiniz? Allah iyilikler versin. Rabbim kurban olduğum Allah'ım. Herkeslere. Ben bugün e, ne günü geldik? Pazar günü. Pazartesi bugün, salı günü. Ya iki, iki, üç günden beri yani buradayım. Daha bir hafta falan daha buradayım nasip olursa. Ablam biraz daha kalırsın diye ama o kadar kalamayacağım çünkü. Gideceğim nasip olursa yani bir haftada falan daha anca durayım. Çünkü Ramazan geliyor. Herkes e, tabii bizim de daha işimiz gücümüz var. <clears throat> Gelin çocuklarla tabii ineği bıraktım. Evi bıraktım ona olduğu gibi. Hani ben yaparım ederim anne diyor ama olsun gene de olmuyor arkadaş öyle, arkadaşlar öyle. Evet. Getir de burada seçelim kızım. Ablamın kızının birisi üst kat, yedinci katta oturuyor. Ona kahvaltıya çağırdı, biz kahvaltıya gittik. Oradan kahvaltıdan geldik şimdi.
Teyze yeter herhalde değil mi?
Yeter kızım, çok olmasın be. Ben, ben yıkayayım, sen mi doğrayacak mısın?
Ben doğrayayım. Ondan sonra yıkarız. Daha güzel olur.
Ha, sen doğrayacaksın.
Sen şey yap, konuş. Bıçağımı alayım.
Gel. Gülşen daha dünden çorbamız da var.
Var teyze, çorbamız da var.
Yeter kızım, yoğurt çorbamız var. Ya ıspanağımız da var.
Var. Bunu yapsam yeter aslında, biliyor musun?
Ha, yeter bize kızım o zaman. O zaman başka bir şey yapmamıza gerek yok.
Yok. Bunu ekşilce ne yapayım da gene bir tabak yeriz teyze.
Hı hı.
Taze pırasa.
Teyze yeşilini çok doğruyor mu? Kimi insan yeşilini doğramıyor.
Aha, yeşil.
Ben seviyorum.
Hı hı. Yeşil, yeşil daha güzel kızım.
Hı hı.
Benim pırasalar bu sene çok iri değil arkadaşlar. Bakın böyle iri, çok irilmediler. E, kendi şeyden ektiydim yani kendim ektiydim. Her zaman İstanbul'dan getiriyordum şeyini, fidesini. Bu sene kendi ektiğimden diktim.
İstanbul'dan mı geldi fidesi?
Yok, bunun fidesi kendimden.
Hı.
İstanbul'dan götürüyordum. O hemen bir ayda irili veriyordu. Yani şey diyordu. Hani yabancı pırasa gibi. Çöp mü kızım?
Çok teyze.
Yağmur açık.
Yağıyor mu teyze?
Yok kesilmiş.
Teyze hoş doğrayayım mı biraz daha?
Yok kızım yeter be.
He?
Yeter ya, çoğu yemiş etmez. Yeter. Ben vereyim mi de?
Şey biraz çamuru gitsin diye biliyor musun?
Öyle dibine şey der zaten. Koy.
Daha acıkmadık ama.
Hmm.
Kısık ateşte şey olunca iyi oluyor hepsi.
Acıkmadık ama kızımız evin işini yaptım, evde yemeğini de var arkadaşlar. O alışkın.
Evet.
O alışkın yemeğini de yapar. Benim kızım.
Teyze hep beni çekiyor.
Seni çekiyorum ben. Bugün seni çekiyorum.
Sen beni çekiyorsun.
Hep ben seni çekiyorum diye. Hep seni çekiyorum. Bugün sen iş görüyorsun ya, seni çekiyorum. Teyze beni çekiyorsun diyorlar arkadaşlar. Bunu çekiyorum ben. Bugün iş, işi o yapıyor. O yüzden onu çekiyorum.
Yeter mi? Pirinç koyacağım biraz.
Yeter, çok koyma.
He?
Çok koyma.
Çok gibi biraz daha var mı?
Hı, çok koyma. Çok pirinç de pilav gibi oluyor.
E öyle oluyor. İyi mi?
İyi iyi.
Pirinçler pişmiyor teyze ya.
Niye ki kızım ya? Şeyin markasından da fark ediyor ama.
Vallahi bilmiyorum ben. Ne bileyim ben hiç doğru düz bir pirinç pişmiyor.
Hmm.
Islıyor diyorlar. Islamayla da alakası yok. Hı, o da orada ısıtı dursun.
Tarhanamdan bir çorba yapalım teyze.
Ee, benim tarhanam bu sene çok güzel.
Vallahi şu çorba içilsin de.
Bu sene tarhanamız da güzel olmuş. Menemenimiz de güzel olmuş.
Ama ben de yaptıydım bir sürü menemen. Hep yemişler pislikler.
Bitmiş değil mi?
Döküldü.
Vereyim artık bunu.
Ver teyzem, ver yeter.
İnce ince ne güzel doğramış. Bakın arkadaşlar. İnce ince benim kızım. Kibar kibar.
Kibarımdır da.
Pirinci de yıkayayım mı sen?
Isladım teyze. Onu da ver teyzem sana zahmet. Yıka, onu da yıkayayım. Ay, biraz kavrulsun bu.
Çok yaşa.
Sen de gör teyze. Karabiber çarpıyor beni de.
Karabiber ben de hapşırdım biliyor musun? Ben de alerjim var.
Beni de çarp, hemen çarpar. Azıcık kavrulsun.
Ben ekmek alıp geleyim mi?
Ekmeğimiz var teyze.
Var mı?
Onlar da yensin. Çörek mörek bir sürü şey var, onlar da yensin. Dışarı çıkasın varsa.
Yok, annenle gitmedim ki ben. Çay yukarıda çok içtik ya, iç, içmeyeceğim.
Kız yemeği kavurdu, suyunu koyuyor. <clears throat> O da suyunu koy. Ablam. Ben de şöyle yelek başladıydım arkadaşlar, bakın. Orada torunlara başladıydım. Orada çok çok yapamıyorum. Orada elim çok değmiyor. <clears throat> Burada dedim hani bitirirken şeyde otururken dedim bitiririm dedim. Şöyle. Sizler ne yapıyorsunuz, ne diyorsunuz arkadaşlar? İyi misiniz bakalım, neler yapıyorsunuz, neler ediyorsunuz, neler pişiriyorsunuz, neler yiyorsunuz? Biz, biz valla sabah kalktık. Ablamın yukarıda yedinci katta kızı var. Akşamdan o yarın bize kahvaltıya gelin diye akşamdan söylediydi. Biz de geldiğimiz gün akşam zaten geç yattı, yatıyor, yattıydık. Ben hani dün burada koltuktayken uyumuşum. Sabah <clears throat> sabah baktım ablam namaza kalkmış. Kalktım ablam ışığı onun tıkırtısına ben de uyanmışım. Ya da uyanamazdım. Ondan sonra namazdan sonra tekrar gene yatıp ona kadar gene ben uyumuşum. Onlar da beni kalkacaklarına kahvaltıya gideceğiz diye çağırmamışlar da. Kalktım abla dedim siz ne çağırmıyorsunuz dedim artık yani burada kahvaltı hazırlamadık biz bugün. Ablamın büyük şey kızı işte oraya çıktık yukarıya. Orada kahvaltı ettik. Ablamın bir de ikizleri var. İkizin bir tanesi Almanya'da, birisi burada. O da gelmiş buraya çocuk. O da ondan o, o da vardı yanımızda. Beraber hep beraber yukarı çıktık. Kahvaltı ettik, oturduk işte tekrar yeniden çay yaptılar. Yeniden çay içtik. <clears throat> Oturduk falan işte biraz orada. Ondan sonra saat işte öğlen çocuğun okul saati geldi. Ablam oğlanı okula almaya gitti. Dün de beraber gittik gene. Dün beraber giderken de ben hani oturduğumuz evleri falan çekim yaparaktan gittim arkadaşlar. Oturduğumuz evler falan hani önceki evimiz falan yerini falan çektim. Oturduğumuz önceki evin yani yerinden eser yok da yerleri var. Gene insanın gözünde canlanıyor. Nerede hani nerede evinin olduğu, nerede bahçesinin olduğu, nerede mesela hani şey olduğu, kömürlüğü olduğu dahi insanın gözünün önüne geliyor. <clears throat> Ablamın kızı, oğlunu almaya gittik işte torununu. Ee, okuldan çıkan kızın, genç kızın bir tanesi teyze dedi sen niye video çekiyorsun dedi. Pardon dedi bana. Ben de video çekiyorum kızım dedim. Ben YouTube çekiyorum dedim. Ondan sonra kız tekrar biraz gitti. Geri döndü, geri geldi. Teyze dedi adın ne dedi. Adını söyle dedi. Biz de takip edelim dedi. <laughs> Ondan sonra bir de ondan sonra da çocuklar kızlar güldüler.
Şey halen videoda da çıkmış o. Akşam gelin bana diyor ki anne diye o, o kız diye sana diye ne soruyor diye okul, o, okul hani okuldan çıkan kız o sana diye niye öyle söylüyor diye. Ben dedim hani video çekerken dedim çocuğun demek ki hani niye çekiyor diye şeyine gitti. Yani kötü bir şey demedi. Pardon teyze niye video çekiyorsun dedi. Ben de YouTube çekiyorum kızım dedim.
Kabak da getirdim.
Kabak tatlısı mı getirdiler?
Yemekten önce tok karnına yenmiyor şöyle yiyeyim.
Koydun mu pırasını?
Koydum. Koydum koydum. Azıcık kavrulsun koydum. Kahve de yapayım mı teyze?
Yok yani ben kahve içmeyeceğim. Sen içiyorsan kendine yap. Şey annen sıcak çikolata aldık ya dün bir sen.
He.
Seviyorsan ondan yap, ben içmeyeceğim. Yukarıda çayı çok içtim mi içmeyeceğim kızım. Ablamın kızı, bu kız İzmir şey Antalya'da oturuyordu arkadaşlar. <clears throat> Antalya'da evliydi. Yani bir de oğlu vardı. Geçen geldiğimde zaten şey yapmıştım. Eşiyle işte aralarında sorun olmuş. Geldi yani. Ayrılma aşamasındalar. Ablam da kendisi duruyordu. Ablam eşim öldü, eniştem öldükten sonra ablam kendisi duruyordu. Şimdi işte kız geldi. Beraber duruyorlar. Şimdi yani kızla beraber. O oradan çocuğu okuldan almışlar şeyden, Antalya'dan. Buradaki okula yazdırmışlar. Ablam sabah götürüyor, bırakıyor. Tekrar almaya gidiyor akşam saat üçte. O yüzden onu almaya gitti o. Çünkü anne götürüp getiremiyor arkadaşlar. O yüzden ablam götürüp getiriyor. Bir sen ördüğün, ördüğün patikleri getir gösteren bakan ben. Bak arkadaşlarımıza gösterelim.
Getireyim teyze dur. Arkan dur.
Evet arkadaşlar, bunlar benim ördüğüm patikler.
Bakın arkadaşlar.
Ev patikleri.
Şöyle yere oturun, ben de gözükeyim dur. Bakın arkadaşlar.
Evet. Evet.
Kızımız böyle patik örüyor bakın arkadaşlar. Böyle.
Renkli renkli.
Bakın.
İstediğin renk.
Şöyle, şöyle göstereyim azıcık. Bakın böyle böyle patik örüyor arkadaşlar kızım. on tane ördü. Ben e, bizim orada is-, şey isteyenler oldu.
Her renk var arkadaşlar. İstediğiniz her renk.
Bakın. Bakın böyle e, hani beğenen isteyen olursa
Sipariş alırız.
sipariş alır. Böyle hem yani yardım olur hem yani sizin için de beğenenler olursa bakın böyle
Çocuk için de olur, büyük için.
örüyor böyle. Bakın böyle. Çok güzel. on tane ben istedim, orada istediler. Ördü bana yolladı. Ben oradan hani verdim. Bu da yani bir katkı için örüyor çocuk tek eliyle. Hani nasıl ördüğünü merak edersiniz. Örerken de şimdi gösteririm. Birazdan yemeğinin hani suyunu koysun gelir. <clears throat> Onu kısık ateşte o pişerken başka çorbamız var dedik. Çorba hani yapmayalım kızım dedim. Ablam geldi herhalde. Geldiniz mi?
Geldik. Anam gitmediğinde iyi olmuş. Bir yağıyor bir yağıyor.
Ha, ya yedim abla, sırtına bir şey almadın sen.
Oo, su su çok yağıyor.
Ha.
Göl oldum ben baksana.
Tüh, şeyini falan da almadın sırtına. Bakın arkadaşlar bakın. Renk renk. Çok güzel. Böyle ablam bunlara böyle iplerini alıyor. O da örüyor işte. Hem oğlu çocuğu okula gidiyor diye. Burada. Çok güzel bakın. Şimdi yukarı <clears throat> kızın oraya kahvaltıya çıktıydık. Üst kattan komşu torunlarına söyledi. İkişer tane örüver diye. O sipariş verdi. Bunlar da siparişliymiş herhalde. Bunları da istemişler. Öyle. Yok yoğurt çorbam var ya. Yoğurt çorbayı yetmiş yetmeyecek. Al kızım şu şey.
Herkese selam söyle. Ekmek yiyoruz. <laughs>
Yok sana gösterme. <laughs> Ekmek, ekmek yiyoruz diye abla. Kızım çorbam bak ıspanağı pırasayı pişirmiş, patates salatası yapmış. Döner ısıtmış.
Börek var.
Börek koymuş, çorba yapmış arkadaşlar. Bakın yoğurtlu çorba. Yoğurt çorba yapmış.
Benim çok
Yemek yiyoruz arkadaşlar. Bize afiyet olsun.
selam söyle.
Size iyi akşamlar olsun. Yemek.
Buyurun yemek yiyelim.
Evet kızım yemek yemeye çağırıyor. Buyurun arkadaşlar.
Kolamı da çıktı. <laughs> Bir bardak. Arkadaşlar yemeğimizi yedik. Karnımızı doyurduk. Sıra temizliğe, bulaşığa geldi.
Evet, çayımızı da demledi kızım. Allah razı olsun.
Evet, çayımız da hazır.
Evet kızım. Makineye yerleştiremedik. Yok. Elinde yıkayacakmış. Biraz.
Terapi oluyor bana. Bulaşığı elimde yıkarım ben.
Evet, makineye. Makine aslında dolu değil, boş. O yüzden elimde yıkayacağım teyze dedi. <clears throat> Ben de yardım edeyim dedim. Ettirmedi. Çayımızı demledi. Biz de ablamla yedik. Şimdi salona geçeriz. O çayım, bulaşıklardan sonra çayımızı getirir. Evet arkadaşlar. Allah razı olsun. Ellerine sağlık kızım. Yemeğini yedik. Çayın, şimdi çayını içeriz.
Afiyet olsun teyzem. Teyzem gelmiş, yapmaz mıyım?
<laughs> Allah ellerine kollarına sağlık. Hayırlı akşamlar olsun arkadaşlar.
Hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Teyzemi izlemeye devam edin. Bir de neydi teyze?
Evet, teşekkür ederim.
Bol bol abone mi olundu?
Ha.
Bol bol abone teyzeme.
Bol bol abone olun. Evet, hayırlı akşamlar arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. İyi akşamlar. Hoşça kalın, hoşça kalın. Abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın.
Unutmayın.